Herkese merhaba. Bugün sizlere Yunanistan için vize başvurusunda bulunurken hangi adımları izleyeceğiz onları göstereceğim. Bildiğiniz üzere Yunanistan'ın aracı kurumu Kosmos. Kosmos'un sitesinden kosmosvize.com.tr'den giriş yaparak vize başvuru adımları kısmını tıklıyoruz. Burada isim, soyisim, TC kimlik numarası, doğum tarihi bilgilerimizi girdikten sonra bir sonraki sayfaya geçeceğiz. Ben şimdi kendi bilgilerimi doldurup videoya devam edeceğim. Bir sonraki sayfaya geldiğinizde üst kısımda isminiz, soy isminiz ve doğum tarihiniz otomatik olarak doldurulmuş olarak bekliyor olacak orada. Ondan sonra doğum yerinizi gireceksiniz. Kimliğinizde ne yazıyorsa, ben İstanbul yazıyorum. Doğduğunuz ülke Türkiye ya da nerede doğduysanız. Cinsiyetiniz kadın, erkek seçiyorsunuz. Medeni haliniz buradan kendi durumunuza göre seçersiniz. Mevcut uyruğunuz, yine ben kendime göre dolduruyorum. Varsa diğer uyruğunuzu buraya yazacaksınız. Daha sonra seyahat belgesi, pasaport bilgileri gireceksiniz. Pasaportunuzun türünü, benimki normal pasaport ya da işte siz kendi durumunuza göre gri pasaportunuz varsa hizmet pasaportu, resmi pasaport ya da işte diğer pasaport seçeneklerine göre işaretleyebilirsiniz. Burada pasaportunuzun ilk sayfasında veriliş tarihi yazıyor. Onu kendinize göre düzenleme tarihi yazıyor daha doğrusu. Benimki 23 Temmuz'da verilmiş. 2015. Geçerlilik tarihi de hemen altında 10 yıllık pasaport olduğu için yine 23.07.2025. Seyahat belgesi numarasını buraya gireceksiniz. O da pasaportunuzun harf ile başlayan numarası. Yine pasaportunuzun ilk sayfasında belgeyi veren makam kısmında ne yazıyorsa onu dolduracaksınız. Ve sonraki deyip devam edeceksiniz. Tabi burada farklı bir seçenek var. Eğer bu seçenek size uyuyorsa buna tıklayacaksınız. Üçüncü sayfaya geldiğimizde burada bizden iletişim bilgilerimiz isteniyor. Ülkemiz zaten daha önceki sayfada doldurduğumuz için burada otomatikman kendiliğinden geliyor. Şehrimizi yazıyoruz buradan, daha doğrusu seçiyoruz. Sokak ve cadde ismini, posta kodunuz zorunlu değil, doldurmasanız da olur ama e-mail adresinizi ve telefon numaranızı bu kısımlara gireceksiniz. Eğer farklı bir ülkede ikamet ediyorsanız ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve vizeye tabiyseniz de buraya göre kendi durumunuzu işaretleyebilirsiniz ve sonrakini tıklayacaksınız. Dördüncü sayfada meslek bilgileri kısmı var. Burada çeşitli meslekler var. Yine kendinize uygun olanı seçeceksiniz. Eğer yoksa da diğer Sekmesini işaretleyip diğer kısmını işaretleyip burada kendiniz bilgilerinizi doldurabilirsiniz ya da buraları boş bırakıp mesleğinizi direkt yazabilirsiniz. Sonra sonrakini tekrar tıklayacağız. 5. sayfaya geldik. 5. sayfada seyahat bilgileri isteniyor bizden. Bu kısımda seyahatin amacı, turistik mi yoksa işte aile ziyareti mi, iş için mi gidiyorsunuz, farklı bir amacınız varsa ya da eğitim için gidiyorsanız, transit geçecekseniz Yunanistan üzerinden başka bir ülkeye geçecekseniz buradan kendinize uygun olanı tıklayacaksınız. Biz şimdilik turistik yapıyoruz. Kalış sebebinize ilişkin ek bilgi vermek istiyorsanız buralara yazabilirsiniz. Burada asıl gidilecek üye ülke yazıyor. Eğer Yunanistan'da 2-3 gün kalıp atıyorum farklı bir, diyelim ki işte Malta'da bir ay kalacaksanız o ülkeyi buraya yazacaksınız. Ama benim tavsiyem Yunanistan'ı işaretlemeniz. Çünkü Yunanistan'dan vize başvurusu yapıyorsunuz ve buradan başvurup farklı bir ülkeye neden gidesiniz? Bunlar bence bir soru işareti olabilir. Yine buradan Yunanistan'ı seçeceğim. İlk girişin yapılacağı üye ülke. Yine burada eğer Yunanistan'dan başvurup başka bir ülkeden giriş yapacak mısınız tarzı bir durum var. Ama ben tabii ki tekrar Yunanistan seçeceğim. Çünkü vizenizi nereden alırsanız alın ilk o ülkeden giriş yapmanız çok daha mantıklı ve güvenli bence. Yani diğer zamanlarda vize başvurusunda bulunacağınız zaman bunlar dikkate alınıyor diye duymuştum. Bunu her zaman Yunanistan'dan başvuruyorsanız Yunanistan'dan giriş yapın. Farklı bir ülkeden başvuruyorsanız yine o ülkeye giriş yapın. Çünkü sonradan bir sıkıntı çıkabilir. Onu göz önüne alın. Talep edilen giriş sayısı. Bunu her zaman çoklu giriş yapın. Seyahat Schengen bölgesinde planlanan ilk giriş tarihi. Burada tatilinizin ilk, yani daha doğrusu ülkeye giriş yapacağınız ilk tarihi yazın diyor ama bence atıyorum 27 Mayıs'ta ya da işte 3 Haziran'da girecekseniz 3 Haziran'da girecekseniz bir iki gün öncesinden yazmanız bence daha avantaj sağlar, birazcık daha uzun verilmesi adına ya da işte farklı bir durum olur, daha erken gitmek istersiniz vesaire. Bir de burada şöyle bir durum var. Minimum 15 gün aralık olması gerekiyor başvuru tarihinizle gideceğiniz gün arasında. Yani bugün başvuruyorsanız, bugün günlerden 6 Mayıs bugün. 6 Mayıs'ta başvuruyoruz. 13'üne vize randevusu, pardon 13'üne giriş yapacağım tarzı bir şey yapamayız. Çünkü arada bir hafta var. Bu saçma bir durum oluyor. En az 15 gün arada bir zaman diliminin olması gerekiyor.
Şimdi biz ne yapalım? Haziran'ın 3'ü diyelim. Çıkış ne zaman çıkacaksınız Yunanistan'dan? Ya da farklı bir yere gidecekseniz, mesela Yunanistan'dan İtalya'ya gidecekseniz oradan işte ne zaman çıkacaksanız. Biz 3'ünde girdik. 10 gün kalalım. 13'ünde çıktık diyelim. Schengen vizesi talebinde daha önce parmak izi, daha önce eğer Schengen vizesi aldıysanız o tarihte muhtemelen alınmıştır zaten parmak iziniz. Biliyorsanız tarihini evet dersiniz, bilmiyorsanız hayır dersiniz. Biliyorsanız burada işte o tarihi yazıyorsunuz ve vize etiketinizin, vize numaranızı buraya yazıyorsanız, biz yazıyorsunuz daha doğrusu. Biz hayır diyelim şimdi. Daha sonra tekrar devam ediyoruz. 6. sayfa kalacak yer bilgileri. Burada otelde mi kalacaksınız ya da işte bir arkadaşınızın, akrabanızın yanında mı kalacaksınız? Onunla ilgili bilgileri doldurmanız gerekiyor. Davet eden biri varsa burada onun ismini yazacaksınız. İsim soy ismini. Ya da otelde kalacaksanız otelin buraya ismini, buraya otelin ismini, tekrar buraya otelin ismini yazarsınız. İki tane aynı ismi yazarsınız buraya. Otelin telefon numarasını, otelin e-mail adresini bu kısma doldurursunuz. Eğer ticari ise vize başvurunuz, davet eden firmanın ya da kurumun bilgilerini bu kısma gireceksiniz. Ondan sonra ben hemen bilgileri girip bir sonraki sayfaya geçiyorum. 7. sayfada masraflar bilgisi sizden isteniyor. Kaldığınız süre boyunca sizin giderlerinizi kim karşılayacak? Bunlar genelde hani öğrenciyse ya da işte 18 yaşından küçükse falan sponsor olarak işaretleyebilir bunu. İşte kalacak yer bilgilerinde belirtilen kişiler tarafından da işte başkasıysa onunla ilgili bilgiler isteniyor. Ama siz karşılayacaksanız direkt başvuru sahibinin kendisi tarafından kısmını işaretleyebilirsiniz. Ne şekilde? Nakit, kredi kartı olarak işaretleyip bir sonraki sayfaya geçebilirsiniz. Bu sayfada onay sayfası, işte kişisel bilgilerin işlenmesi, alınması vesaire tarzı bir onay versi olarak sunulmuş. Buna hepsini tıklayıp bugünün neredeyseniz işte İstanbul, bugünün tarihi 06.05.2024. Bir önceki sayfayı onayladıktan sonra en son sayfa e-mail doğrulama sayfası. Buraya daha önce yazdığınız, ilk sayfada yazdığınız, ilk ya da ikinci sayfada yazdığınız mail adresi otomatik olarak dolu olarak geliyor. Ben sildim şimdi. Onu yazdıktan sonra kod talep et kısmını tıklıyoruz.
Mail adresimize bu şekilde bir doğrulama kodu göndermiş oluyorlar. Daha sonra bu kodu şu şekilde kopyalayıp yine Kosmos'un sayfasına geldiğimizde buraya mail adresimiz yazılıyor zaten. Ben şimdi sildim. Bu kısma da yapıştır diyoruz ya da direkt kendiniz yazabilirsiniz. Doğrulayı tıklıyoruz. Daha sonra yine bu kodu girdikten sonra şu kısımda formu oluştur kısmını tıklıyoruz. Mail adresimizi açtığımızda formun bu şekilde geldiğini görüyoruz. Burada PDF olarak ekli. Bunun üzerine tıklayıp masa üstüne kaydediyoruz. Evet, tıkladığımız zaman Schengen başvuru formumuz bu şekilde gelmiş bulunuyor. Daha sonra Kosmos'un sayfasına geliyoruz tekrar. Burada onlar da belirtmiş zaten. Schengen başvuru formumuzun üst kısmında şöyle bir işaret var. Buna tıkladığımız zaman masa üstüne indiriyoruz. Daha sonra bunu tıkladığımızda da çıktı alabiliyoruz. Çıktı almamız gerekiyor çünkü başvuru esnasında bu Schengen formunun bizimle olması gerekiyor. Şuradan randevu al diyeceğiz. Randevu alı tıkladıktan sonra randevu sayfasında ilk önce yaşadığınız şehri seçeceksiniz ki size ona göre bir başvuru merkezi atayacaklar. İstanbul'u seçiyorum. Burada diyor ki seçilen iliniz İstanbul, başvuru yapabileceğiniz merkezimiz İstanbul ama buralardan da bu şubelerden de yapabilirsiniz diyor. Ben İstanbul'da yapacağım diye İstanbul'u seçiyorum ve sonraki diyorum. Bu sayfada başvuru tipinizi, başvuru şubenizi, başvuru şeklinizi ve kimlik numaranızı istiyor. Aileyle mi yoksa bireysel mi olacağını soruyor bize. Bireyseli tıklayacağım. TC kimlik numarasını kendisi otomatik yazıyor zaten. Ben sildim göstermek adına. Tekrardan buraya TC kimlik numaramı gireceğim. Burada başvuru şekli, eğer VIP başvuru istiyorsanız onu da tıklayabilirsiniz ama biz standart diyeceğiz şimdi. Daha sonra ben robot değilimi tıklayacağız. Ve sonraki deyip adımlara devam edeceğiz. Ve artık son sayfadayız. Randevu tarihi seçimi diyor ama gördüğümüz üzere şu an randevu alabileceğimiz bir tarih yok. Eğer açılırsa buradan herhangi bir tarihi seçeceksiniz. Burada randevu saati kısmı çıkacak. Oradan da saati seçeceksiniz ve sonraki deyip randevu alma işleminizi tamamlamış olacaksınız. Ben bugün buraya kadar gösterebiliyorum. Maalesef hiçbir randevu tarihi açık değil şu anda. Yaz sezonu genelde böyle oluyor. Yani başka bir durumu var yoksa bir doluluktan dolayı mı bilmiyorum tabii ki. Özetle bu şekilde. Umarım video işinize yaramıştır. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.